MyCryptoRadio Haber.
Dünyanın en büyük ekonomisi A B D'nin yeni tip koronavirüs salgınının neden olduğu şokun ardından enflasyonla mücadelesi devam ediyor. Tedarik darboğazları, iş gücü piyasalarındaki kargaşa, baz etkisi ve ekonomilerin yeniden normalleşmesinin ardından gelen güçlü tüketici talebi, A B D'de dahil olmak üzere dünya genelinde enflasyonist baskıların sebepleri olarak sıralanıyor. Türkiye, TürkSat beş B uydusunun uzaya göndereceğini duyurması ile birlikte N F T formatında bir uğurlama eseri paylaşıldı. Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç'un Twitter hesabından paylaştığı tweet'e göre uyduyu uğurlamak adına N F T eser hazırlandı. Kullanılan eserler TürkSat beş A'nın yolculuğu dijital resim sergisindeki resimlerden oluşuyor. Kripto para balinalarının verilerini toplayan web sitesi WhaleStats'e göre balinalar Shiba Inu topluyor. Elde edilen verilere göre son yirmi dört saatte en çok satın alınan tokenlar sırasıyla Ethereum, U S D C, U S D T ve S H I B oldu. Ünlü Bitcoin savunucusu Max Keiser'e göre A B D doları son yıllarda dünya rezerv statüsünü kaybediyor ve Bitcoin olsun ya da olmasın dolar zaten toparlanamayacak şekilde hasar gördü. A B D Kongresi'nin birçok üyesi doların kan kaybetmesi ve kripto para birimlerinin yükselişi sebebiyle doların dünyanın rezerv para birimi statüsünü sürdürüp sürdüremeyeceği konusunda endişeli. Başka bir kripto para borsası daha hack saldırısına kurban gitti. Bir kripto para borsası olan Ascendex, bugün erken saatlerde çok sayıda token'ın sıcak cüzdandan kötü niyetli bir şekilde aktarıldığını doğruladı. Firma henüz çalınan toplam miktarı doğrulamamış olsa da erken tahminler fonların yaklaşık seksen milyon dolar değerinde olduğunu gösteriyor. Viro Müzik adlı bir şirket, Covid on dokuzun genetik kodunu müziğe çevirip N F T şeklinde satma fikrini ortaya attı. Şu an itibariyle şirket koronavirüs listesinde yavaş melodiden enerjik rock müziğe kadar on bin şarkı oluşturdu. Thodex ve Bitcoin, Bitrot'a derken bu sefer de Smart Trade Coin'e yönelik vurgun iddiaları güçlenmeye başladı. Birçok kişi Bitcoin ve altcoin borsası olarak faaliyette olan Smart Trade Coin'den para çekemediklerini söyleyerek savcılığa başvuruda bulundu. Gerber Kawasaki'nin kurucu ortağı ve C E O'su Ross Gerber verdiği bir röportajda Bitcoin ve Ethereum'un F U D'lara karşı direncinden övgüyle bahsetti. Bu kripto paraların her ikisinin de yıl içinde birkaç kez öldüğünü söyleyen Gerber, sonrasında her zamankinden daha güçlü şekilde geri dönmeyi başardıklarına dikkat çekti. Gerber'e göre Bitcoin ve Ethereum da tıpkı hamam böcekleri gibi binlerce yıl hayatta kalmaya devam edebilir.
Hindistan'ın Bitcoin ve kripto para birimleri üzerinde nasıl bir düzenleme yapacağı halen belirsizliğini korurken, Hindistan Başbakanı Twitter hesabından yaptığı paylaşımla Bitcoin'in yasal para birimi ilan edildiğini açıkladı. Bu haber kripto para yatırımcıları arasında büyük sevinç ve yankı uyandırırken, Bitcoin'in kabul edilmesi haberi göründüğü gibi çıkmadı. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin resmi Twitter hesabının bugün erken saatlerde hacklendiği ortaya çıktı. Taraftar tokenlarına şimdiye kadar üç yüz elli milyon dolardan fazla yatırım yapıldı. B B C'ye göre dünyanın en büyük futbol kulüpleri kripto para piyasasında taraftar tokenlarından büyük paralar kazandı. Lazio, Manchester City, Porto ve Santos'un en fazla taraftar token'ı satışı yapan kulüpler olduğu tespit edildi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira seksen sekiz kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira yetmiş üç kuruş seviyelerinde. Gram altın yedi yüz doksan beş lira, çeyrek altın bin üç yüz beş lira, yarım altın iki bin altı yüz on bir lira, tam altın beş bin yüz yetmiş lira, gümüşün onsu yirmi iki dolar on dokuz sent, Brent petrol yetmiş beş dolar otuz beş sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.